Ah, güzel arabam, güzel arabam. Arabam çok.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Birader arabama ne çarpıyorsun lan? Oğlum bak seni bitiririm ha. Ver lan, öde lan parasını, ödeyeceksin.
Abi vallahi ben fakirim abi. Abi bak affet, bir daha yapmam.
Bir daha yapmasan ne olacak lan? Bak sen fakirin tekisin. Ver lan parayı bak. Polisi ara.
Abi yapma vallahi bak. Param yok, fakirim, evim yok, hiçbir şeyim yok abi.
Bana ne oğlum? Bana ne anlatıyorsun lan? At, benim arabamı bin şimdi götür, götür benim arabayı tamir ettireceğiz. Tamam lan.
Hayır abi. Hayır abi yapma. Abi. Abi vallahi bir daha yapmam. Bak param yok, ne yapacağım?
Ya, vallahi ben kardeşim polisi arıyorum.
Abi siz zenginsiniz zaten. Siz hep zenginler hep böylesiniz. Siz pisliksiniz.
Sus lan pislik herif, pislik fakir. Seni öldürsek de yeridir pislik.
Lan sen var ya, sen var ya arabanı parça parça ederim bak senin. Bak tekme atarım ha böyle bir tane. Vallahi şöyle.
Lan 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 ne yapıyorsun? Polisi arıyorum lan, polisi arıyorum, bekle sen bekle.
Abi özür dilerim, tamam abi yapma lütfen.
Aradım lan. Alo polis mi?
Abi ben kaçıyorum abi.
Kaçma lan kaçma, nereye gidiyorsun?
Abi abi ben kaçıyorum abi, yapacak. <laughs> Abi abi polis arıyor adam, polis arıyor, arabam da mahvoldu. Hayır hayır ben ne yapacağım? Abi bayılacağım. Abi. Aa, başımı da çarptım, başım da kanıyor zaten. Abi. Abi. Hayır adam polis arıyor. Abi beni alacaklar abi. Aa, bayılıyorum vallahi ya. Aa. Ne polis sesi mi o? Abi abi lütfen yapmayın abi, lütfen yapmayın abi. Abi lütfen yapmayın ya.
Birader gel götürüyorsun seni karakola, sen adamın parasını niye ödemiyorsun?
Abi vallahi fakirim, yapmayın. Abi yapmayın abi. Abi yapmayın.
Yapacak bir şey yok. Yürü lan yürü yürü.
Abi lütfen polis abi lütfen yapma abi, vallahi bir daha yapmam.
Ne yapacak diye bir şey yok abi. Götürüyorsun. Götürün abi şunu karakola, bindirin abi.
Abi hayır hayır.